Atahan'a iki yaşında otizm teşhisi kondu.
Ve bu süre zarfında Atahan eğitim öğretim anlamında veya işte öz bakım, yaşam becerileri, sosyal beceri anlamında çok gelişti. Ama gelişemediği bir alan vardı. Buna fırsat da tanınmıyor. İş hayatının içinde olmak, üretici olabilmek. Bugün onun sabahleyin kalktığında Havelsan'a gideceğimizi, orada kendi yaş gruplarına yakın insanlarla birlikte oranın çalışma hayatına adapte olacağını söyledim. Atahan tabii çok heyecanlandı. Hatta işin ilginç yanı şu, ben ona Atahan bugün nereye gideceğiz biliyor musun dediğimde Havelsan dedi. Ben ona bunu bahsetmemiştim ama demek ki telefonla konuşmalarda geçen Havelsan'dan o Havelsan'ı çıkarmış. Atahan becerikli bir çocuk. E, işin mantığını kapabiliyor. Kaptıktan sonra da ona göre hareket ediyor. Görevli arkadaşlara fotokopi kağıtları götürüp fotokopi çektirdi. İHA dediğimiz aracın ustalarla birlikte e, montajını yapmasını öğrendi.
Aslında bugün Atahan gibi bir kardeşimizle tanışıp ona özellikle sosyal hayatın, çalışma hayatının içerisinde olmanın nasıl bir değer katacağını göstermekti ama Atahan bize öyle bir gün yaşattı ki açıkçası biz ondan çok şey öğrendik. Bir çalışma ortamında sevginin, saygının, samimiyetin, hoşgörünün, sıcakkanlılığın, gerçekçiliğin ne kadar değerli olduğunu bir kere daha aslında Atahan'la görmüş olduk. Biz bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. Hayatımıza onlarla çok şey kazandırabiliriz. Yeter ki herkes farkında olsun.